Selamun aleyküm. Bugün gece pazarımızın ilk günü, saat tamı tamına üç sıfır yedi buralar. Ve uyumadım. Bu saate kadar gece pazarı bekledim. Sizin için bugün gece pazarını açacağım. Ve bakalım ilk çarımızla başlıyoruz. Bismillah. bir iki. Bomboş. iki iki. E bu da bomboş. Kaldı iki tane sarımız. Bakalım kutumuzda ne var? Birinci kutumuzu açtık. Sanırım ikinci kutumuzu açıyoruz. Küçük hissediyorum. Asil karambit. Ye. Güzel. Geçiyorum diğer çara. Evet canolar, geldik ikinci çarımıza. Bakalım bunda ne çıkacak. İki tane dandimiz var. Ben bunları açtım. Hiç bekleme yapmıyorum direkt. Bunu da açayım hatta arada, bu da kaynasın. Abi bu kadar kötü çıkamaz ya. Zaten benim her zaman işte gece pazar çıktığında hep ilk ben açarım. Tamam, ilk videoyu ben yayınlarım büyük ihtimal. Her zaman böyle oluyor. on beş çarda yirmi çarda gece pazarını açıyorum ben her seferinde. Tamam, farfarlı yüz tane çar açıyorum ama hiçbirinde güzel bir şey çıkmıyor aga. Şuna bak, bomboş. Ben daha bir tane şöyle burayı beşli olarak güzel bir şey dizdiğimi hatırlamıyorum. Neyse diğer çara geçiyor. Oha oğlum bu ne la? Bunda hiç sarı yok. Oğlum bu ne la? Ama bunu yapıştırdım ben direkt ha. Bana bekleme yapamam abicim. Bu nedir la? La ananı. Ananı oğlum dedik ki bunda sarı yok. Gaia'nın intikamı geldi. Ağaç vandal, tamam mı? Bak buna bir vuruyorsun kafasına, adamın kafasına ağaç düşüyor, tamam mı? Ve Ion Phantom geldi. Aga bu şaka mı? Favorim bu, tamam mı? Şu an yani bu ağaçların arasında bir tane kendime favori seçeceğim ve şu anlık favorim bu çar gibi duruyor. Siz de favorilerinizi yoruma yazın videonun sonunda. Tamam mı kanka? Hangisi güzel, hangisi değil. O çarı alak, yapak, hatta onu var ya. O set alıp birine hediye edek ya. Bir tane yorumdan birine hediye ettim aman abi. Çarın şeylerini alıp size çekilişe vereceğim. Tamam, okey, şimdi diğer çara geçiyorum. Kim bakar ardına, sen mi ben mi, adın ne senin? Gül mü diken mi, la yana yana ben yandım. Bakalım bir tane sarımız, bir tane pembemiz, bir tane daha pembemiz, bir tane yeşilimiz, bir tane mavimiz, bir tane... Oğlum bir git la. Ha. Bro. Bro ne oluyor bro? Gece pazarı bugün bufflı mı amına? Oğlum gece pazarı bu arada bufflı olabilir oğlum. Buna iyon sheriff falan diyor kanka. Kanka bunların gelmemesi lazım. Çok saçma oğlum. Ben ilk defa böyle gece pazarı görüyorum. Şu anda açtım. üç, dördüncü çarpı, tamam mı? dördüncü bir tanesi kötü, üçü iyi. Yani alınabilecek şeyler var, anlatabiliyor muyum? Çok saçma. Evet geldim diğer çarıma. İki tane mavi aradan salladım. Bir tane daha mavi yeşil la bunda. Direkt kör müyüz oğlum, değiliz. Mau reis çok kötüsün ama. Şimdi sana bastım. Sana da bastım kanka. Hiç sıkıntı yok. Bir tane de sana basıyorum. Çık oğlum oradan bir. Ben alım. Ve geldik bir diğer çarımıza buralar. Sarımız yok. Olmasa olur. Demin de sarımız yoktu. Çok güzel şeyler çıktı. Bunu biliyoruz. Bak mesela.
Gaia'nın intikamı Guardian. Ben bunu alırım abi bak. Sahip Sir Punk Ghost. Abi bu da alınır. Anlatabiliyor muyum? Yani bak ta kendi main char'ımı en sona saklıyorum. Bakalım kendi main char'ıma ne çıkacak? Bilmiyorum. Onu en son açacağım. Mesela bu da güzel. Şu ikisi alınır. Yani alınabilir olan char'lara benim için güzeldir. Yani bir tane de alınsın, iki tane de alınsın okey. Ama siz millete vereceğim olan şeyde, yani millete vereceğim hesapta böyle bir tek değil de üç beş tane skin olsun, anladın mı? Of, iki sarı. Kanka bir git, tamam. Bunları aradan bir çıkardım buralar. Tamam mı? Hiç sıkıntı yok. Sakiniz, sessiziz. Ya çok istiyorum böyle güzel bir şey çıksın ki insanlara güzel bir şey vereyim. Bu sanırım açtığımızın arasından en kötüsü şu ana kadar. Bence. Fikirlerinizi siz de söyleyin. Bence en kötüsü bu. Bence değil, gerçekten en kötüsü bu oğlum. Ne alacaksın la buradan? Hiçbir şey alamam buradan. Kapattım, öbür çara geçtim. Geldik bir başka çarımıza. Cuguli Panter ne la? Oğlum ne isimler koymuşum, aklım canım sıkılmış amına. Ben bu çarları ta yıllar önce açtım kanka. İlk gece pazarını, ilk on beşli gece pazarı niye konuşamadım oğlum? İlk defa on beşli yirmi beşli gece pazarı açtım. Videoları çektiğim zaman açmıştım. Ve koyduğum isimlere bak ne kadar saçma oğlum. Kaç yaşındaymışım bundan iki sene önce. Şimdi yirmi dört, yirmi, yirmi bir falanmışım herhalde. Oğlum yaşlanmışım lan, çok kötü. Ne çıkan da of, Cyberpunk Marshall. Bu arada seti, seri tetik var ya, üf aga ya, mükemmel bir skin. Neyse bunları konuşmaya gerek yok. Gece pazarına baktığımız zaman gördüğüm gibi bir Fatih Stinger, bir tane Sear Punk Marshall, Viran boş, uzay avcısı zaten bu niye geldi bilmiyorum. Böyle saçma bir çar, hemen yeni çara geçiyorum. Agalar bir de size ne anlatacağım biliyor musun la? Ben normalde var ya bir tane video çekiyordum, tamam mı? İşte Gold'dan Yücelik veya Immortal hangisine kasarsam işte ona nasıl çar kasılır falan böyle anlatarak bunu anlatacaktım, hani şunu yapın bunu yapın böyle yapın böyle olur falan video çekiyordum. Bilerek hatta bazı maçları yenilip Gold'a kadar çarı düşürmeye çalıştım. Düşürdüm. Sonra kasmaya başladım. Elmas'a kadar çıktım aga ben, tamam mı? Elmas ikiye kadar geldim. La sonra var ya ben bir yenilmeye başladım Elmas ikiden sonra. Abi hiç maç kazanamıyorum la. Platine kadar tekrar düştüm. Şaka gibi oğlum. Yani takıma gelen adamları bir göreceksiniz, yere bakarak yürüyorlar. Yani herkesten böyle yoksa sadece benden böyle. Şu an ben paso yenilgi hiç kazanamıyorum. Böyle on maçın ikisini kazanıp sekizini kaybediyorum. Arka arkaya beş kere kaybediyorsun, bir kere kazanıyorsun, üç kere daha kaybediyorsun, bir kere daha kazanıyorsun. Böyle saçma saçma bir ilerleme gidiyor. Ve ben sıkıldım. Yani siz de böyle bunu merak ediyorum. Bunu ben Allah için söyleyin bak. Ben bunaldım galiba. Yani yoksa çarı değiştireceğim. Baştan geçeceğim. Yani büyük ihtimal çardan kaynaklı olabilir. Çünkü çok kötü insanlar geliyor. Bunu da sormak istedim. Neyse. Açıyorum şimdi bunları bakalım. Bu ne kanka la, bomboş oğlum ya. Bak zaten sinirlendim. Bak gene aklıma yenildiğim maçta geldi. Bu, bu ne ya? Neyse aga yeni çara geçeyim ben. Bu cırt. Ha, bu arada demin bir de şey söylemeyi unuttum ben. O videoyu tek başınıza nasıl kasabilirsiniz? Bir duonuz olmadan. Mesela bireysel bir oyuncu olarak nasıl yüceliğe çıkabilirsiniz olarak çekiyordum. Yani yanıma birini alsam, yani bir yanıma bir kişi alsam zaten yenilmem imkansız da. Saksocu Fatih ne oğlum? <laughs> Bizim arkadaşın adına koymuşum amına koyayım. Oğlum çocuk şimdi askerde la. Evet bakalım, yeşil açtım. Galiba kötü.
Kötü kötü. Şunu üçünü direkt açtım ya. Hiç sıkıntı yok. Ama pembe güzel şeyler çıkabilir. Pembe gönlüm sende hiçbir şey çıkmadı. Aga. Devam o zaman. Bundan da patır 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 açıyorum hemen. Asil Vandal. Ama tek başına yetersiz. Yani bunu alıp da ben birine hediye edemem. Adam der ki siktir git. Kaç para lan bu? Anlatabiliyor muyum? O yüzden bu çarı da geçiyorum. Aga bak birine şöyle yani üç beş tane güzel bir skin gelsin. Büyük ihtimal ikinci açtığımız çarı vereceğiz ya. Onun güzeldi. Yani daha güzel gelirse onu ayarladı. Yani siz yorumlarda söylemek istiyorsanız sadece aslında bunu da verebilirim. Siz belirleyin yani. Hangisi güzel sonra verek. Geçtim diğer çara. Boş yapma. Güzel isim aga. Ben ergen miydim neydim acaba la bundan iki sene önce? Anlamadım ki aga ya. İsim ya büyük ihtimal arka arkaya açmaktan sıkılmışım. Uzay avcısı Phantom. Bu ne la? Oğlum hayatımda ilk defa görüyorum lan bunu. Bu ne oğlum? Buraları da açtım aga. Aga bu çar zaten bak durmuyorum bile, direkt geçtim. Geldik diğer çarımıza agalar. Şunları direkt yapıştırdım. Tamam mı? Hatta şunu da yapıştır. Arada kaynamasın. Bak Oni Phantom. Şunda güzel bir şey çıksa var ya. Aga kötü. Yani bence kötü, siz karar verin buna. Agalar bir de artık bana şu kapak resmi bu ne la? Oğlum birisi bunu açmış. Ben açmadım ha bu arada. Neyse tamam diğer çara geçeriz. Çar çok. Şimdi, şimdi main çarıma geçeceğim. Bir de şey söyleyeceğim. Bak ben artık şu kapak resmini çalıntı falan deyip durmayın ya. Oğlum bak para kazanmam açılmadı. Para kazanmam açılana kadar kapak resmine para veremem. Yaptıramam. Ne zaman para kazanmam açıldı o zaman kapak resmini yaptıracaksın zaten. Çünkü videolar aynı videolar değil. Sadece fikri alıyorum. Kendim sıfırdan çekiyorum uğraşıp bak uğraşıp çekiyorum. Kapak resmine de Google'a yazıyorsun. Kim çıkarsa alıyorsun. Yani kişi önemli değil. Anladın mı? Bunu da söylemek istedim. Şimdi main çarıma geçiyorum. Bakalım bana ne çıkmış. Geldim iki gözümün çiçeği. Kendi çarıma geldim kankalar. Evet şimdi bakıyoruz. Sarımız var bir tane. Bıçak almam zaten. Bıçağım çok. Şunu bir açacağım önce. Boş. İki tane bıçak gelmiş. Bana bıçak lazım değil. O yüzden sarıları bir açıyorum. Bana klasik lazım. Geç abi. Geç abi geç. Geç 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 geç. Bomboş. Geç geç geç. Seni almam. Bana lazım. What? Two, three. Kanka iki yüz elli için ya ama buna gidip param vereceğim ya. Gözünü sevdiğim ya. Ya bir asil klasik istiyorum lan oğlum, her şeyim var la zaten bak. Spektrum da var zaten, bu güzel. Kaos daldık. Abi bir şerifla, bir tane şerifla şeyla. Bir tane klasik lan aga. Klasiğim yok lan. Bunu alsam ki ya. Ben bunu düşünürüm. Alırsam da yazarım yorumlara beyler. Böyle bir videoyu görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Bak kanalı beğenin, abone olun. Gözünüzü bir para kazanmayı bir açak bak. Vallahi kapak yaptırmak istiyorum. Artık sıkıldım. Yorumlarda bir şey. Kapak çalıntı, çalıntı oğlum ya. Tamam la. Yazıp durman la. Tamam la. Hadi bakalım görüşürüz. Bay bay.